Yıl bin dört yüz iki, Türk tarihinin en kara günlerinden biri, Ankara Savaşı'nın toz bulutları hala havada asılı duruyor. Osmanlı ordusu Timur'un filleri karşısında darmadağın olmuş, Sultan Yıldırım Bayezid esir düşmüş, Osmanlı tahtı beş şehzade arasında kanlı bir mücadeleye sahne olacak bir uçuruma sürüklenmişti. Bu fırtınanın tam ortasında genç bir şehzade vardı: Mehmed. O, devletin küllerinden yeniden doğmasını sağlayan hükümdar, Osmanlı'nın ikinci kurucusu olacaktı. Ama önce kardeşleriyle ölümüne bir savaş vermeliydi. Babasının esir düşmesiyle Osmanlı tahtı boşalmış, Yıldırım'ın oğulları birbirine düşmüştü. Süleyman Çelebi Edirne'de, İsa Çelebi Bursa'da, Musa Çelebi Rumeli'de, Mehmed ise Amasya'da kendi hükümdarlığını ilan etti. Devletin dört bir yanında kardeşler arası bir savaş başladı. Ama Mehmed diğerlerinden farklıydı. O sabırlıydı, zekiydi, devlet adamlığı konusunda ustaydı. Önce İsa Çelebi'yi saf dışı bıraktı, ardından Süleyman Çelebi'yi devirdi. Sonunda Musa Çelebi'yi de mağlup ederek bin dört yüz on üç yılında Osmanlı tahtının tek hakimi oldu. Böylece on bir yıl süren Fetret devri sona erdi ve Osmanlı yeniden tek bir çatı altında toplandı. Ancak sorunlar bitmemişti. Osmanlı'nın düşmanları devleti parçalamak için pusuda bekliyordu. Bizans, Sırplar, Macarlar, Anadolu beyleri hepsi Osmanlı'nın zayıflığından faydalanmak istiyordu. Ama Çelebi Mehmed sıradan bir sultan değildi. O bir devlet mühendisi, sabrın ve azmin simgesiydi. Önce Anadolu'ya yöneldi. Aydınoğulları, Menteşeoğulları ve Saruhanoğullarını Osmanlı topraklarına kattı. Karamanoğullarına karşı sert bir darbe indirdi. Anadolu'yu birleştirme yolunda büyük adımlar attı. Sonra gözlerini Balkanlara çevirdi. Şeyh Bedrettin isyanı Osmanlı tarihindeki en büyük dini sosyal ayaklanmalardan biriydi. Mehmed, zekice hamlelerle bu isyanı bastırdı ve Osmanlı'nın iç huzurunu sağladı. Çelebi Mehmed büyük zaferler kazandı ama bedelini ağır ödedi. Hastalığı gittikçe ilerliyordu. bin dört yüz yirmi bir yılında henüz otuz iki yaşında genç bir yaşta devletin başında can verdi. Ama geride bir cihan devleti bıraktı. Eğer o olmasaydı Osmanlı Devleti belki de Timur'un ordularının gölgesinde bir hatıra olarak kalacaktı.
Ama o, devleti yeniden kuran adam oldu. İşte bu yüzden ona Osmanlı'nın ikinci kurucusu denildi. Birinci Mehmet, Çelebi Mehmet. Osmanlı'nın beşinci padişahıdır. on dört yüz on üç on dört yüz yirmi bir. Fetret Devri on dört yüz iki on dört yüz on üç. Ankara Savaşı'ndan sonra Osmanlı'nın taht kavgasına girdiği on bir yıllık karışıklık dönemidir. Fetret devrini bitiren şehzade birinci Mehmet'tir. Osmanlı'yı yeniden birleştirdiği için Osmanlı'nın ikinci kurucusu olarak bilinir. Şeyh Bedreddin İsyanı bin dört yüz on altı. Osmanlı tarihindeki en büyük dini sosyal isyanlardan biridir. Çelebi Mehmet tarafından bastırılmıştır. Balkan ve Anadolu politikası, Anadolu'da beylikleri Osmanlı'ya katmış, Balkanlarda düzeni sağlamıştır. Ölümü bin dört yüz yirmi bir. otuz iki yaşında hastalık sonucu vefat etmiştir. Yerine oğlu ikinci. Murat geçmiştir. K P S S'de özellikle Fetret Devri, Şeyh Bedreddin İsyanı ve Osmanlı'nın yeniden toparlanma süreci bu dönemin en kritik konularıdır. Unutma, Osmanlı'yı yeniden ayağa kaldıran padişah Çelebi Mehmet'tir.